Merhaba arkadaşlar, Melisin Hobi Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size çikolatalı magnolia tarifi vereceğim. Hemen malzemelerini saymak istiyorum. Bir paket petibör bisküvi, bir kutu krem şanti, iki yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı dolusu un, bir su bardağı toz şeker, bir litre süt, bir, bir paket vanilya, bir de bir kahve fincanı kadar da mısır nişastası ekliyoruz. Hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir litre sütümü alıyorum. Tencereme döküyorum. bir su bardağı toz şekerimi döktüm. iki adet yumurtamı koydum. Unumu koyuyorum. Mısır nişastamı koydum. Vanilyamı da ekleyeceğim. Kutu kremamı piştikten sonra, soğuduktan sonra ekleyeceğim. Şimdi muhallebi kıvamına gelene kadar tel çırpıcı sayesinde karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, muhallebi kıvamına geldi. Bir dakika daha böyle karıştırdıktan sonra soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra kremamı üzerine ekleyeceğim. O sırada soğumaya bıraktığım zaman da petibörümü robottan geçirip toz haline getirip hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, muhallebim soğudu. Kremamı içine döküyorum, bir paket kremamı. Ve muhallebiyi yediriyorum. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemi bitti. Şimdi hazırlamaya geçelim. Arkadaşlar hemen süsleme aşamasına geçelim. iki yemek kaşığı petibörümden koyuyorum.
Üzerine muhallebi koyuyorum. Bunu çilekli, muzlu her şekilde yapabilirsiniz. Ama çikolatalı benim çocuklar sevdiği için ben çikolatalı bugün tercih ettim. Normalde meyveli de yapıyorum. Hemen çikolata sosunu ekliyoruz. Üzerine bir kaşık petibör ekliyorum. Üzerine muhallebi koyuyorum. Muhallebiyi koyup çikolata sosundan az biraz damlatıp bademlerle süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, çikolatalı magnolia'mız bitti. Ben size kısaca tarif edeyim tekrardan. iki yemek kaşığı bardağın altına petibörümüzden koydum. Muhallebimizden koydum iki yemek kaşığı. Üzerine çikolata sosunu ekledim. Tekrar petibörümüzden koydum bir yemek kaşığı kadar. bir yemek kaşığı kadar da muhallebimizden koydum. Üzerine fındık, badem, antep fıstığıyla nasıl isterseniz, nasıl arzu ederseniz öyle süsleyebilirsiniz. Ben bademlerle süslemek istedim. Badem ve çikolata sosuyla ve kiviyle. Bu şekilde oldu. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve like yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ederim.